Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye geneli yapılan Bilgi Sarmal Yayınları'nın 3. AYT denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 27. soru. O merkezli çember, A merkezli çeyrek çember veriliyor. Çeyrek çemberin A köşesi çemberin üzerinde veriliyor. ABC sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi alfayı bulmamız lazım. Şimdi burası 90 ise A köşesi, BC'yi birleştirirsem, BC'yi çapı gördüğü için 90'dır. Dolayısıyla bu çizgiye çap diyebiliriz. Peki A merkezli çeyrek çembere göre de merkezden kirişe inildiği için ikiye böldüğü için demek ki burası diktir. Muhteşem üçlüden dolayı burası eşittir ve alfanın ne olduğunu yakaladık? 45 olduğunu yakaladık. Şimdi sin 45, cos 45 bunlar birbirine eşit. Kök 2 bölü 2, kök 2 bölü 2, tan 45'te 1 olduğuna göre değerlerini bildiğim için o zaman C en büyüktür. A B'ye eşittir. Hangisinde var? D şıkkı. 28. soru. Aşağıdaki şekilde ABC dik üçgeninin kenarları 1 eksi tan 18, 1 artı tan 18 ve taralı açı A açısının değeri isteniyor. Şimdi şunlar bana şurayı hatırlatıyor. Tan 45 eksi şuraya ne diyelim? Alfa diyelim. Şu da 18 olsun. Şimdi burası kimdir? Açılımı tan 45 eksi tan 18 bölü 1 eksi tan 45 çarpı tan 18.
Tan 45 1 eksi tan 18 bölü 1, şurası artı olacak. 1 artı tan 18. Şimdi tan alfayı alırsam şu açının tanjantını karşı tan 18 bölü 1 artı tan 18. Şu ifade şu ifadeyle aynı olduğu için demek ki bu kimmiş? Şurayı çıkarırsam kaç yapar? 27. O zaman tan 27 olmuş oluyor. Açımız da 27 derece. 31. soru. O merkezli birim çember üzerinde birer köşeleri O noktasında olan eş iki tane dikdörtgen mavi renkli kağıt aşağıdaki gibi verilmiş. AB isteniyor. Şimdi birim çemberse arkadaşlar, şuraya 1 yazalım. Şurayı çeksem, eş oldukları için bunlar da birbirine eşit olmayacak mı? Bunlar nedir? 1 1'dir. Alfa beta desem, şu kenarla şu kenar eşit olduğu için bunun karşısı beta ise şu 1'in karşısı beta olacak. O zaman buraya alfa gelecek. Alfa beta 90 olduğu için aradaki açı 90 olacak. Şimdi şurayı birleştirirsem, bunlar da 1 olduğu için yarıçap çünkü bunlar. 1 1 kök 2 AB uzunluğu bulunmuş olur. 32. soru. Kalınlıkları önemsiz. 13 birim uzunluğunda kırmızı renkli iki eş çubuk. Şunlar 13 13. Mavi renkli bir çubuk veriliyor. Şekil 1'deki gibi birleştirilmiş. Şekil 1'de oluşan üçgenin mavi renkli kenara ait yükseklik 12. Yani şu 12. 5, 12, 13'ten dolayı mavi uzunluk ne çıktı? 10. Şekil 2'de kırmızı çubuklar siyah renkli çubuk ile şekil 2'deki gibi 13, 13 olacaktır. Yükseklik diyor 5 olacak. Bu defa da 5, 12, 13'ten dolayı siyah uzunluk 24 oldu. Şekil 1 ve şekil 2'de oluşan üçgenin çevreleri farkı. 13, 13, 26, 36. 12, 13, 25, 25, 50. Fark kaçtır? 14.
33. soru. 3 farklı daire diliminin merkez açıları alfa, 2 alfa, 3 alfa, yarıçapları R, 2R, 3R veriliyor. Sonra bunlar şu şekilde birleştiriliyor. Hemen yazalım şeylerini. Şurası 2R, şurası R olacak. Şurası da R, 2R olacak. Gri bölgenin alanının mavinin alanına oranı kaçtır? Şu alfa sarının yayını şöyle devam ettirsem. Şurası R, şurası da R olacaktır. Sonra şöyle bölsem. Bu da ne olacaktır? Alfa alfa. Yani şuraya ben S desem, bu da S'dir, bu da S'dir. Sonra benzerlikten, hani şu olay vardı hatırlarsanız. Eşit aralıkla S, 3S, 5S gidiyordu ya. Yayda, şeyde de, çemberde de aynı manzara geçerlidir. S, 3S, 5S. O zaman S ise burası nedir? 3S, S, 3S. Devam ettirelim. S, 3S, 5S, 5S. Hatta burası da ne olur? S, 3S, 5S. Şimdi gri bölgenin alanı 5, 5, 5, 15, 18. Mavinin alanı kaçtır? 4, 4, 8. Yani 9 bölü 4. 34. soru. Efe teknik resim dersinde çizim kağıdına pergel ve cetvel yardımıyla çizim yaparken aşağıdaki aşamaları sırasıyla takip etmiştir. 15 santim uzunluğundaki AB kenarına dik olacak şekilde şöyle 15 santim AB uzunluğuna dik olacak şekilde AC kenarında 20. Yani 15, 20, 25 özel üçgenini oluşturuyor. Pergelin açıklığını 15 santim ayarlayarak sivri ucunu B'ye koyuyor.
Batırıp BC kenarını K'da kesen yarıçapta 15 olacak. Yani nasıl geçecek? Şöyle geçecek. O zaman burası da ne olur? 15. Şuraya ne kalır? 10. Pergenin ucunu 20 açıp C'ye koyuyor. Sonra şöyle bir yay çiziyor. Burası 20 ise o zaman burası da 20. Buraya ne kalıyor? 10. 15'ti. Buraya ne kalacak? 5. İlkinde K nerede? Şurada. İkincide L nerede? Şurada. K L uzaklığı kaç? 10. 35. soru. İki köşesinin koordinatları verilen karenin bir köşesi dik koordinat sisteminin birinci bölgesinde olacak. Bu karenin ağırlık merkezinin koordinatları isteniyor. Şöyle çizdim. Eksi 2, 0 şurada. 0, eksi 3 şurada bir yerde. Şu şekilde. Bir köşesi burası A, B, C, D olsun. Eksi 3, eksi 2. Şimdi karenin ağırlık merkezinin koordinatları bulacağız. Şuradan D'den aşağı inersem, D'den aşağı indim. Şimdi şurası zaten 90'dır. Koordinat sisteminde eksenler dik kesişir. Alfa, beta. Alfa 90, şurası beta. Alfa 90, şurası alfa. Karenin köşegenleri eşit olduğu için eş üçgenlerdir. Şimdi burada beta'nın karşısında kim var? 2. Beta'nın karşısında kaç gelecek? 2. Alfanın karşısında kaç var? 3. Alfanın karşısında şurası ne olacak? 3. 2 burasıydı. Buraya kaldı 1. Yani D'nin koordinatları ne oldu? X'i 1 şurası. Y'si de 2 oldu. B'nin koordinatları kaç? 0'a eksi 3. O zaman bir karenin Bir köşesinin koordinatı 0'a eksi 3, diğeri de 1,2 ise köşegenlerin kesim köşegenleri birbirinde ortalıyor. O zaman şu ağırlık merkezini bu ikisini bulabilirim. Apsisleri toplayıp 2'ye bölüyorum. 0, 1, 1 bölü 2. G. Eksi 3 ile 2'yi topla. Eksi 1 bölü 2. Toplamı kaç? 0. 36. soru. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde bir kenarı y ekseni üzerinde olan sarı renkli bir kare veriliyor. Bir de mavi renkli bir kare veriliyor şekildeki gibi. Ve köşelerinden bir doğru geçiyor. O doğrunun eksenleri kestiği nokta y'nin altında 10 olduğu için şurası 10'dur. X'i kestiği noktada eksi 15'tir. Sarı renkli karenin bir kenarının uzunluğu mavi renkli karenin bir kenarının uzunluğunun 3 bölü 2 katı. Yani 3'e 2'ymiş. 3K 2K diyebiliriz. Sarı renkli karenin bir köşesi K noktasının koordinatları isteniyor. Şimdi şurası da 2K'dır. Şurası da nedir? 3K'dır. Bu doğrunun eğimi nedir arkadaşlar? Şu açının tanjantı değil mi? 10 bölü 15. 5'e böl 2'ye 3. Yani şu açının tanjantı 2'ye 3. O zaman şurası da ne olacaktır? Z'den bu açının tanjantı 2'ye 3 olacaktır. O zaman buraya 2K diyebilir miyim? Aşağısını bulalım, sonra 10'a eşitleyelim. Şurası da nedir arkadaşlar? 10 eksi 2K'dır. Peki şu açının tanjantı nedir? O da 2 bölü 3 olacaktır. Yani 10 eksi 2K'nın şuranın 2K'ya oranı 2 bölü 3 olacak. 30 eksi 6K eşittir 4K. 10K 30, K 3. K 3 ise şu arkadaş kaç olur? 5K 15. 10 da burasıydı. O zaman K ne oldu? 25. K noktasının ordinatı 25.
37. soru. Dik koordinat düzleminde P06 noktasından geçen K doğrusu ile x eksi y artı 2 eşittir 0 doğrusu dik kesişmektedir. Buna göre dik koordinat düzleminde birinci bölgesinde bu doğrularla eksenler arasında kalan bölgenin alanı isteniyor. Şimdi dik kesişme olayı var arkadaşlar. O zaman eğimler çarpımı nedir? Eksi 1'dir. M1 çarpı M2 eksi 1. Dolayısıyla şu doğrunun eğimi nedir? Y'yi çekin oradan. Eğim 1. Diğer doğrunun eğimi nedir? K doğrusunun eğimi. Ona da M diyelim. Eşittir eksi 1. M ne olur buradan? Eksi 1. Şimdi P noktasından geçiyor. Eğimde 1 olduğuna göre denklemi neydi? Y eksi 6 eşittir eğim çarpı x eksi 0. Şuradaki 0. Yani karşıya atıyorum. X eksi y artı 6 eşittir 0. Şimdi bunu çizelim. X'e 0 ver. Y 6. Y'ye 0 ver. X eksi 6. Diğer doğruyu çizelim. Şu doğruyu çiziyorum. X'e 0 ver. Y 2. Şurası. Y'ye 0 ver. X eksi 2. Bir yerde hata yaptık. Şurada hata yaptık. M eksi 1 çıkar şuradan. Çünkü eğim 1. Şu doğrunun eğimi 1. Çarpı M eksi 1 olması lazım. M'nin eksi 1 olması lazım. Şurası eksi yapar. Eksi x. Karşıya attım artı x. O zaman şurası eksi 6 yapar. Şimdi şurayı temizleyelim. X ve Y 6 6. 6 6 doğrunun denklemi. Şimdi şu doğrunun denklemini çizelim. X'e 0 ver. Y 2. Y'ye 0 ver. Eksi 2. Yani 45, 45, 90. Diğeri de 45, 45, 90. Tabii ki dik kesişiyor. Bu doğrularla eksenler arasında kalan bölge burası arkadaşlar.
Şöyle düşünebilirsiniz. Şu alan nedir? 2 çarpı 2 bölü 2'den 2. Peki 45 45 90 üçgen oldu. Şimdi şöyle dik çekelim. Tabanım kaç? 8. Muhteşem üçten dolayı 4, 4, 4 olmaz mı? Yani yükseklik 4, taban 8 bölü 2. Kaç yapar? 16. Kimi çıkaracağız? Şu bölgeyi çıkarmam lazım. O da ne yapar? 2. O da ne yaptı? 14 aradaki bölge. 38. soru. Dik koordinat sisteminde A noktasının x eksenine göre simetri B. Hemen bir koordinat düzlemi çizelim. Bir nokta alalım. A noktası. Bunun x eksenine göre simetriği B olsun. Simetri nasıl alınır? Dik olacak ve eşit uzaklıkta olacak. Sonra B noktasının A noktasının pardon 0,6'ya göre simetri. Yani y'nin üzerinde şurada bir yere bir 0,6 olsun. 6. Ona göre simetriğini alıyorum. Burası da kim olsun? C. Şu da şuraya eşit oldu. ABC üçgeninin ağırlık merkezi. O zaman şu çizgiyi çektim. Üçgen, ABC üçgeni. Ağırlık merkezi de şurayı çekersem bu kenarortayın üzerindedir. Şuraya da D dersem BD'nin üzerindedir. Şurasında ordinatı 6. Şurada bir yerde ne vardır? Ağırlık merkezi vardır. Yani x'i 1, y'si 3. Bir de nasıl bir oran vardır? K, 2K, 1'e 2 oranı vardır. Şimdi BC uzunluğunu arıyorum. Şu ağırlık merkezinden aşağıya dik çeksem, şurası 1, Y'ye dik çeksem, burası da 3 değil midir? Yani şu uzaklık 3. Ortası olmuş oldu. Peki B'den de bu tarafa doğru gelelim. Benzerlik yapalım. Orada. Şu 1. O zaman benzerlikten K'nın 3K oranı 1'in 3'e oranı.
1, 3, K, 2K. 1 bölü 3, 1 bölü 3. Şurayı 3 bulduk. Peki paralellerin bir tarafı 1'e 2 ise karşısı da 1'e 2 olacak. Bura 6 olacak. Ya buranın 6 olması için şurası 3 zaten. O zaman buraya da 3 kaldı. Şimdi C'den aşağıya dik çekiyorum. Şu yukarısı 1'e 1 ise aşağısı da ne olacak? 3'e 3 olacak. Bu 3 şuraya geçer. Şimdi orada bir yukarıda yamuk var. Şurası orta taban 6. Şurası 3 ise burası da 3 değil midir? O zaman burası 3'tür. 3'ten 6'ya 3 artmış. 3 de artır. Demek ki burası 9'muş. Şimdi şurası ne oldu? 12. Karesi 144. Şu kaç? 3, 3, 6, 36, 180. Kök 180 kimdir? 36 çarpı 5. O da 6 kök 5. 39. soru. Çember analitiği sorusu. Dik koordinat düzleminde x ve y eksenlerinin her ikisine de teğet olan, yarıçapları farklı olan iki tane çember. Yani bir çember şu olsun. Şöyle. Bir çember de şu olsun. Her ikisine teğet. Ve bunlar kesişim noktalarından bir tanesi ya şurası ya burası. 2'ye 4'müş. Şimdi 2'ye 4. Biz şöyle iki ekseni de teğetse şöyle AA desem yarıçapta A olmaz mı? Eksenleri teğet olan çemberlerin yarıçapları değdiği noktalarla aynıdır. O zaman bu çemberin denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi a'nın karesi eşittir a kare. Bu noktadan da geçtiğine göre şu noktadan onu sağlayacaktır. 2 eksi a'nın karesi 4 eksi a'nın karesi a kare. Şimdi açıyorum orayı. 4 artı a kare eksi 4a 16 artı a kare eksi 8a eşittir a kare. Bir a kareler gider.
A kare eksi 12a artı 20 eşittir. Buradan çıkacak iki sonuç işte iki çemberin yarıçaplarını verir. Diğer çemberi de bu şekilde yapabilirsin ama gerek yok. Çarpımları kim? 10'a 2. Şöyle eksi koysam çarpımı 20, toplamı da eksi 12 yapar. Yani A eşittir 2'dir. A eşittir 12'dir. Demek ki büyük çemberin yarıçapı 12, şu diğer çemberin yarıçapı 2. Toplamı nedir? 14. Hata yaptık. Pardon. 10'a 2, şu 10 olacak. Niye 12 yazdık ki? 10'a 2, 12. E şıkkı. 40. ve son sorumuz. Birbirine eş 18 tane karedik prizma biçiminde tahta blok şekil 1'deki gibi bir araya getirilerek bir büyük kare prizma elde edilmiş. Sonra bazıları aradan çekilmiş. 3 tanesi çıkarılmasıyla şeklin yüzey alanı artıyor. Ne kadar artıyor? 48 artıyor. Bu tip soruları şöyle çözüyoruz arkadaşlar. Şimdi bir kenarına ne diyelim? X diyelim. Şunlar da x, x olduğu için uzun kenarı ne oluyor? 3x oluyor. Yani bir prizmanın tabanı xx, yüksekliği de 3x olmuş oldu. Şimdi şurayı şöyle tamamlasak. Buradan şimdi şu üst yüzey gitti, o alta geldi. Şu şuradanki yüzey de gidince tam karşısına geldi. Yani 2 gitti, 2 geldi. O zaman şurada ne vardı? Bir yüzey vardı. Bir tam arkasında. O zaman buradan bir x kare. Buradan da bir x kare. Yani şuradan artış 2x kare. Şimdi şuraya bakalım. Şu aradan çekilmiş. Şu x kareydi. Tam da karşısında x kare var. 2x kare gitti. Kaç x kare geldi? Şöyle şundan kaç tane var orada o arada? 4 tane var. O kaç yapar burası? 3x kare. 3, 6, 12. 2 çıkaralım. 10x kare artış gösterdi. 2 de yukarıda var.
Şimdi aşağıya bakalım. Orijinali şuydu. Şu ön yüz gitti, o şuraya geldi. Şuraya. Kaç arttı o zaman burada? Şurası da gitti. Yani giden 2x kare, bir de şurası var. Orası da 3x kare yapar. 5x kare gitti. Kim geldi şimdi? Şurası zemin, arkası önü. 3, 6, 9. Yani artış 4x kare. 10'a toplarsak şimdi ne yapar? 4, 14, 16. 16x kare artış yaptı. O da kaç? 48 veriliyor. X kare, şu yukarıda yanlış yaptım arkadaşlar. Çünkü yukarıda artış yok. Şuralar azalan yerler. Yani şurası eksi. Azalan eksi 2x kare. Şimdi 14 artış var. 2 çıkaralım. Toplam 12x kare eşittir 48. X kare 4, x eşittir 2. X 2 ise tahta bloklardan bir tanesinin hacmi isteniyor. Yani şöyle düşünün. Tabanı kaç şimdi? 2, 2. Yükseklik kaç? 6. Taban alanı 4. Yükseklik 6. 6 kere 4. 24 cevabımız olacaktır. Evet, sorularımız burada bitti. Güzel sorulardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.